Herkese merhaba. Ben Remax Pet Ofisi'nden Ceyda Çakır. Dragos'ta bulunan villama hoş geldiniz. 586 metrekare olan 8+1 villamızın ihtişamlı bir prekast cephesi, İtalyan granit mermerleri ve muhteşem bir yüzme havuzu bulunuyor. Bu havuzun dizaynını ve şelalesine bayılıyorum. Kendinizi şelale ve kuş sesleriyle dinlenirken, yoga yaparken ya da son ses müzikle eğlenirken hayal edebilirsiniz. Muhteşem! 3 adet devasa terası bulunan villamızın ikinci katında bulunan terasında havuz manzarasının keyfini çıkarabilir. Üçüncü katını yemek ve oturma bölümü olarak dekore edip şehrin tadını yaşayabilir. Dördüncü katında ise muhteşem deniz manzarası ve yeşilliğin içinde keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Üstelik zemini ve etrafı yeşil alana çevirebilir, yıldızların altında barkovizyon kurarak sinema keyfi yapabilirsiniz. Davetleriniz için de harika bir alan olabilir. Havuza cepheli mutfağımız ise tüm bayanların hayaline sahip işlevsel bir şekilde dizayn edilmiştir. Franke marka ankastreleri siyah ve beyazın uyumuyla mutfağımız çok şık bir şekilde tasarlanmıştır. Kamera ve güvenlik sistemi kurulan, tek tuşla yönetebileceğiniz akıllı evimiz 4 katlı olup muhteşem bir asansöre sahiptir. Kristal taşlarla bezenmiş bu ultra lüks asansörde kim selfie çekilmek istemez ki? Nişlerin ayna ile birleştirilmesi ayrı bir hava ve derinlik veriyor. Işıklandırmalarla daha da şık olmamış mı? 20 metrekare olan sauna ve jacuzzi odamız ise muhteşem detaylar kullanarak tasarlanmış. Saunanın içindeki ışıklandırma ve jacuzzi'nin kabartmaları çok şık. Mermerler ile birleşince göz alıyor. Çok güzel. Evet, bu muhteşem eve sahip olmak için lütfen beni arayın. Hoşça kalın.